Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. VavaCars Tesla Hasar Onarım Merkezi'nde jantlarımı yirmi dört saat içinde orijinal haline çevirebilecek miyiz? Hadi bakalım. Bak şu çizikleri görüyor musun? Bunların hepsini temizlememiz lazım. Bak burada da var. yirmi dört saatte gerçekten bunlar temizlenebilecek mi?
yirmi dört saat sonra görüşürüz.
Vay. Ve yirmi dört saat sonrası Vavacars'tan aracım geldi. Gel jantlara bakalım. Bak. Gerçekten bu tamam, müthiş olmuş. Hiç yok ya. Elime bir tane pütür gelmiyor. Ne kadar kötüydü hatırlıyor musun jantlar? Diğer tarafa bakacağım. Bir tane kalmamış. Yani böyle ufacık bir iz bile yok. Ve son olarak bu da şahane. Jantlara ve aracın bakımına bu kadar dikkat eden biri olarak şu anda tekrardan jantlarımın ilk günkü haline gelmesinden dolayı gerçekten çok mutluyum. Vavacars'a teşekkür ederim.